Herkese merhaba. 2025 yapımı ilginç bir vampir filminden bahsedeceğim sizlere. Sinners, Günahkarlar. Her şeyden önce filmin müziklerinin blues türünden olması beni aşırı derecede mutlu etti. Çünkü en sevdiğim türlerin başında geliyor. Buna korku türü ve vampirler de eklenince benim için çok keyifli fakat eleştirilerimden de kaçamayacak bir film ortaya çıkmış. Öncelikle bu filmde biraz fazla müzik kullanılması bu filmi bir müzikal yapmamış. Hatta kesinlikle müzikal değil. Çünkü müzikal özelliğini taşımayan bir film. Bu nedenle bir toplu eğlence sahnesindeki müzik evrenseldir, yer ve mekanın çok dışındadır olarak algıladığım sahne mesaj verme bakımından oldukça güzeldi fakat filmin bütünlüğüne bakacak olursak çok saçmaydı.
I'm alone with this world. I seen them die in ways I ain't even know were possible.
Bana göre bu sahne filmin en sırıtan yerlerinden bir tanesiydi diyebilirim. Yine siyahlar ve beyazlar arasındaki atışmalar ön planda tutulup mesaj verme kaygısı taşımasına rağmen bu da yine gereksiz bulduğum şeylerden bir tanesiydi.
He's rude. Be careful. I will.
Film vampir olma durumunu bir metafor olarak göstermiş olsa da ne yaparsa yapsın istediği etkiyi bende bırakamadı.
With all the things that I've seen,
Filmin neredeyse ilk bir saati dramatik ve ağır ilerleyen yapısı yaklaşık bir saat sonrasında vampirlerin de ortaya çıkmasıyla birlikte biraz daha hareketleniyor ama sanatsal vurgular biz sert korku filmi severlerin biraz film seyretme zevkini bozuyor diyebilirim.
I ain't never seen no demons, no ghosts, no man. Till now.
Farklı bir film olmaya çalışırken biraz bocalamış, birçok şey birbirine karışmış ama bolca blues müziğin ortaya çıkması severleri için hiç de fena olmamış.
You get back inside.
Bana göre yansıtmaya çalıştığı konu konusunda oldukça yetersizdi. IMDb puanına aldanılmaması gerekenlerden. Şimdi kısaca filmin konusundan bahsedeyim size. 1930'ların Louisiana'sında Smoke ve ikiz kardeşi hayatlarında yeni bir başlangıç yapmak için memleketlerine geri dönerler. Başlangıçta her şey yolundadır ta ki kendilerini takip eden karanlık ve uğursuz bir şeyle karşılaşıncaya kadar. Korku ve gerilim filmlerini seviyorsan doğru adrestesin.
One day it's gonna follow you home.
Beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki film anlatımında görüşmek üzere. Kendine iyi bak.